Bir de zaten wipe gelmeyecek. Bir sonraki EFT 1.0 olacak. EFT Early Access'ten çıkıyor. Ve şöyle bir bilgi vereyim. EFT PUBG'dan daha önce çıktı. Hala Early Access'te. Düşünün böyle bir oyun. Allah esirgesin yani. Bu ses niye hala bu kadar fazla ya? Yelek kask yok. Hocam biraz yavaş oynarsan seviniriz. Teşekkürler. Katıldığın için teşekkür ediyoruz. Ben adamı bir lootlayayım. Onun 2 level yeleği vardı galiba. Oha, ne yeleğine ne kaskına hiçbir yerine vurmamışım ki göğsünü taradım oysa ki. Interesting. Uğurcan'ı sana benzetiyorum ben. Abi siz zaten olur olmadık herkesi bana benzetiyorsunuz, o yüzden diyecek bir şey yok. Instagram'dan da sürekli mesaj geliyor. Abi bu sen değil misin diye, ama yani tek ortak özelliğimiz erkeğiz yani ikimiz de attıkları arasında. Bir saniye bitrate arttırıyorum. Tamam. Yani erkek olmamız dışında herhangi bir ortak noktamızın olmadığı insanları da atıyorlar. O yüzden alıştım. Birinin yanakları biraz tombişse ve ki artık benim yanaklarım tombiş değil. Sakalı bıyığı varsa direkt aa bu sen misin diye bana atıyorlar. Anam. Anam. Ya şu monitörün altın, klavye monitörün altında kalıyor. Monitörün altından çıkan güç ve HDMI kablosu da tam klavyenin tuşlarına denk geliyor. Bunu nasıl yapacağız ya? Kıvırsan kıvrılmıyor. Böyle L tipi HDMI çıkış alacağım yani gidip. Kimsin? O kimdi lan?
Yani evdedir diye düşünüyorum ama. Elbet gösterir. Dur bakayım, o giden araba seviyordu gibi. Yok oldu. Gördün mü lan orada sanki? Son salisede. Oh ne güzel lootlamış. Maşallah. Hocam BF6'nın Battle Royale modunu çok merak ediyorum. Nasıl olacak acaba? Pek umudum yok. Multiplayer'ı çok güzel ama Battle Royale'i ben yine yapabileceklerini düşünmüyorum. Umarım yanılırım. Umarım yanılırım ve yanılırsam mis gibi yeni ana oyunumuz olur. PUBG'yi direkt bırakırız. PUBG'nin oyuncu sayısı büyük ihtimalle bir 100 bine falan, 50 bine. Asya'da kaç kişi oynuyorsa o kadara düşer. Avrupa'da, Amerika'da zaten neredeyse kimse kalmadı. Hiç kalmaz. Avrupa'da hiç kalmaz. Sadece Asya'da oynanır birazcık. O kadar. Korelilerle takılsınlar ya böyle. Kendi kendi kendilerine takılsınlar orada. Yerli ve milli oyun diye pazarlarlar artık. O drop'u attı mı, atacak mı? Galiba atacak. Yok, bu drop değilmiş ki lan, helikoptermiş. Oyuncu taşıyor. Oyuncu. Oyuncu. Ne yolda arkadaş, başım döndü ya. Arabayı şu kayaya çekmem lazım.
Ya da çekmeyeyim. Ama çok uzak kalırım ya. Burada da lastiği gitme ihtimali var da. Hayırlısı diyelim bakalım. Ya da dur şu kulübeye gideyim. Ah lan. Şurada bir loot mu var? Yok. Şurada bir loot mu var? Yok. İkisi de çimenmiş. Ah be. Aha. Headshot mı yedim ya? Oğlum tek bir mermi yemedim mi ya? İki mermi yemişim. Aynı anda girdi galiba. Güzel attı. Ay! Çok yakındı be. Ulan şuradan bile doğru düzgün fight atmıyorsunuz ya. Erkek fight atmıyorlar erkek. Ne mi yapsak acaba? Allah klavyeye çarptı mouse. Ödüm patladı. Ay body shot gitti ya. Ulan body gitti ya. Tüh. Üzdü.
Neredesin lan? Hocam circle. Let's go to circle. Allah. İyiyiz. Aslında şu harabede dursak daha mı iyiydi ya? Şehrin çıkışında doğru. Burada dursam daha iyi gibi sanki. Aa, drop. Ya da ben drop alayım. Drop alayım. Drop alayım chat. Aman. Drop alayım. Taka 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 taka. Hadi be. Spin atmasa drop'a kadar giderdi bu araba. Riskli bir drop bu arada. Hemen tepenin altına düştü. Adam varsa görmüyorum. Oha, çok altına düşmüş. Allah. Allah. İyiyim iyiyim. Her şey kontrolüm altında. Allah. Benim araba. <laughs> Benim araba. <laughs> MG ne kadar çok çıkıyor ya drop'tan. <laughs> Şimdi bir araba vardı ya, artık yok. Bayağı bir mermi lazım. Oy! Nasıl headshot gitmedi lan? Yapma ya. Ulan ne kadar güzel attık ha. Nasıl headshot gitmedi ya? Üzdü vallahi üzdü. Circle'ın ortasındayım. Tüh be.
O beni mi baitledi? Yoksa burada biri daha mı var? Ya üstten ateş edip bakmamı sağladı vurmak için. Ya da bu aramızda bir kişi daha var, ona sıkıyordu. Oh. Yukarı ne ara çıktın ya? Dur, first aid'im yok. Hala circle'ın ortasındayım. Ulan ya, üste çıkmış. Kum fırtınası. Kum fırtınası incoming. Ah be. Kaçırdım. Bir daha bandaj basacağım. Pozisyonumuz rahat. Yani rahat da değil aslında ama. Kimsenin bakacağını sanmıyorum şu an buraya. O neydi kız? Ne alaka? Yapma ya. Ulan buradan oraya nasıl bullet drop olmaz ya? Bullet drop var buradan oraya. Oyun yok diyor ama. Üh be. Ulan buradan oraya niye kafasına sıkıyorum ki adamın? <laughs> Kendini en güvende hissettiği anda. Tam oraya park etmeye çalışıyordu. Ah be, kaçtı. Köprüdeki elemanı bir yakalasam. Ay senin de ya. Oğlum bu adam sürekli elimden kaçıp aynı şeyi yapıyor ya. Sabahtan beri elimden kaçıyor. Arkadan bir tane tıklatıyor. Allah Allah. Yelek kırıldı. Bıraktığımız 34'lüyü alalım.
Oğlum bak böyle ileri gitti geri gitti. İleri gitti geri gitti. Tam geri gittiğinde ileri gidecekti. Bir daha geri gitti. İki adım attı. Ya ne kadar sola açılıyorsun birader ya. Bir dur yerinde artık. Lan dur. Lan. Lan seni bir kere göreyim vuracağım ya. Aha. Böyle oynuyor. Nasıl vurabilirsin ki? Allah bilir nereden çıkacak şimdi. 19 tane falan opsiyonu var. Bak bakıyorum ya gitti, iptal oldu adam şu anda. Format attı bilgisayarına. Valla onun da üstünde bitirecek gibi hissiyat. Oğlum bakıyorum bakıyorum piklemiyor. Tam başka yerlere dönüyorum. Bir bakıyorum adam bana bakıyor oluyor. Nereden biliyor benim başka yerlere baktığımda pik atıyor ya? Yok ben bakarken bakmıyor. Baksana. 20 dakikada bir mi cooldown'ı? Cooldown'ı var galiba. Dur bakayım. Onun da üstünde adam var ha. Uf. Vurmuş olabilirim bir body shot. Bu arada benim 7.62'm de bitiyor. Oh shit. Circle adamın üstünde. Aynen. Eleman sanırım arkadan üste çıkıyor diyecektim. Çıkıyormuş.
Hadi. Çok zor oyun ya. Circle'a girmek önemli. Arabayı mı alsaydım? Sanki arabayı alsam daha iyi de şu an ayıktım. Görüyorum adamı. Vurmuyorum. Bunun benzini falan var mı? Var. Tamam, süper. O zaman vurabilirim. Şimdi arkamızın temiz olduğundan bir emin olalım. Ondan sonra oyunumuza bakarız. Şu ana kadar temiz gözüküyor. Yerim iyi. Buradan sonrası artık birazcık kumar. Bak hala beni kesiyor oradan bak. Aynı adam ha. Bak yeşil kafalı. Yeşil kafalı o eleman var ya, bize bela olacak bu maça. Onun girdiği yer circle'da değil. Çıkması gerekecek oradan. Ben nereye geçeceğim peki? Ağaç circle'da değil. Bu ağaç circle'da değil. Son 5 kişi kaldı. Biri orada, biri ta tepede. Diğer ikisini bilmiyorum. 3 hatta. Benim dışımda 5 vardı. Sağımdan biri çıkarsa sıçıntı.
Ah lan. Beni mi gördü, yattı, ne yaptı? Şey diyeceğim, onun yeri çok felaket iyi ya. Oradan hepimizi vurabilir. Bir de şöyle bir olay var. O adam orada öyle rahat duruyorsa geri kalan herkes benim burada olmalı. Tamam, şurası circle'da. Bunun içi var mı acaba? Kesin vardır ya. Tamam, yeşili yakaladım. Öldü. Nasıl ya? Aa. Heh. Son iki. De benim mermi yani ucu ucuna yetecek gibi. Şimdi birisi önümdeki kulübede olmalı. Kendine bomba attı. Lütfen bomban olmasın. Ne yapacağız? Çok kötü kaldım.
Bir şey diyeceğim. Kazanma ihtimalimiz %14 falan. Ohoho! Ne diyorsun? Ohohoho! Oğlum günün ilk maçında haftalar sonra elimizi attık, PUBG'ye yardık geçtik herkesi lan. Oğlum çok güzel gördük, çok güzel oynadık be. Flash ve smoke gameplay çok iyiydi sondaki. Arkadaki kendine niye bomba attı hiçbir fikrim yok. İki tane backstep, iki kere çok kötü yakalandım. İlkinde adamın cahilliği, ikincisinde de çok güzel bir gameplay. Sevgili YouTube! Belki de son PUBG maçlarından birini izlediniz. Çünkü her an PUBG bırakma ihtimalim mevcut. Bilemiyorum. Yorumlara yapmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Ama yine unutacaklar. Sonra da diyecekler ki bundan aylar sonra abi niye PUBG videosu gelmiyor? Beğenip yorum atmadılar abi yıllardır. Yıllardır beğenip yorum atmazsan da bu adam PUBG'yi bırakır. Hadi eyvallah. Bir sonraki videomuzda inşallah PUBG videosunda görüşürsek görüşürüz. Ya da başka videolarda bilemiyorum. Allah'a emanet YouTube. Sevgiler.